Doğal yolla botoks yaptırmadan gençleşmek, yılların izlerini estetiksiz silmek mümkün mü? Keten tohumu maskesinin tek başına bu mucizeye imza attığı söyleniyor. İşte sosyal medyada viral olan o maskenin tarifi ve uygulamalı etkisi.
Botoksçular var ya, seni kovalayacaklar, haberin var mı?
Ay evet, peşime ajan takacağım. Şu an bize sadece tek malzeme lazım. Keten tohumu. Gerçekten keten tohumunun cilde çok büyük faydası var. Hatta Murat cilde değil, bütün vücuda faydası var.
Gençleşti mi yok?
Gençleştim resmen.
Ecesayser sosyal medyada bir influencer ve gençliğin sırrını buldu. Bir video paylaştı, milyonlar izledi. Peki nedir o sır?
Sırrı da bende Murat.
Ece, şu mucizevi formülü bir anlat hele bize.
Hemen anlatayım Murat. Bunun için çok fazla malzemeye gerek yok. Bir süzgeçimiz, bir cezvemiz, bir de keten tohumumuz. Yalnız öğütülmüş olması çok önemli. Bu kadar. Dolu dolu bir tatlı kaşığı alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Hatta biraz daha koyalım.
Evet. Elini korkak alıştırma Ece.
<laughs> Bir tane çay bardağıyla su koyuyoruz.
Ve bunu karıştırıp kaynatacağız.
Karıştırıyoruz. Sadece güzel karıştırmak çok önemli. Sonra bunu sadece 5 dakika 10 dakika ısıtıyoruz. Jel kıvamına gelene kadar.
Ece, bu gençleştiriyor mu, gençleştiriyor mu bu?
Murat, birazdan seni 10 yaş gençleştireceğim.
Yemin et.
Evet.
Saçla çıkartır mı, gürleştirir mi saçları?
Murat olur yok be. Çünkü çok beyazlamış. <laughs>
Ece, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi uygulama aşamasına geçeceğiz. Isıttık, jelleşti. Şimdi uygulayacağız. Bak jel gibi, gördün mü?
Şey böyle. Bu kuruyacak değil mi şimdi yüzümüzde?
Gördün mü? Yüzde nasıl yapacak biliyor musun? Ben seni 10 yaş gençleştireceğim şimdi.
10 yaş.
Tabii.
Dökerim, bütün yüzüme dökerim bunu 10 yaş.
Tamam, deneyeceğiz.
Bularım böyle içine dalarım bunu.
İhtiyacın yok ama olsun.
Ve mucize iksirimiz burada.
Ben şimdi yüzüne uygulayacağım. Sonra sen gerisine devam et. Şöyle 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 hep yüzü ters taramamız lazım.
Sen böyle böyle dedin değil mi? Böyle böyle.
Normalde yaparken ben onu sürerken hep böyle yapıyorum bak.
Böyle böyle.
Hep tersine tarıyorum. Şu anda hiç konuşamıyorsun değil mi?
Evet.
Ağzını açmaya çalış.
Aa bak. Evet.
Açamazsın yani, bu şu anda cildini o kadar gerdi ki hatta bak böyle yüzün parlıyor.
Ya gerçekten çok gerdi ama.
Evet geriyor yani, bir botoks etkisi.
Ya bile.
Sen 40 yaşında da olsan 50 yaşındaki kırışıklığını önleyeceksin.
Yok canım efendim, ne 40 yaşı? 35 yaş.
18.
Ha canımsın.
<laughs>